147 tane Türk podyumlarına, dizilerine, filmlerine emek veren bir yarışma Best Model Türkiye. Tabii bu yarışmayı kazanan da Best Model of the World, dünyanın en iyi yarışması olarak ülkemizi temsil ediyor. Bu bizim için çok önemli bir şey çünkü dünyada daha önce Best Model diye veyahut da model diye bir yarışma yoktu. Dünyadaki ilk modellik yarışma ve onun için bu şerefi yaşıyoruz ve 33 yaşına bastık. Bu arada elimdeki Klas magazinin yeni kardeşi Klas TV'ye konuşmak o ayrıca büyük bir zevk. Çünkü Best Model'in organizasyonu içinde son 20 sene bizlerle beraber el ele verip bu başarıya adım atmış olan Klas Magazin'dir. Siz şayet Best Model'i yakından izlemek istiyorsanız, onun olaylarını takip etmek istiyorsanız size tavsiyem Klas TV'yi takip edin.
Bayanlar açısından şöyle söyleyeyim, podyumda en iyi şekilde yürümek ve en iyi şekilde kendini ifade etmek aslında. Yani modellik dediğimiz, best model dediğimiz o podyumda yürürken sadece yürüyüşünle kendini anlatmak. Kesinlikle en büyük kriter bu. Var. Benim de aklımda birkaç böyle favori düşündüğüm, evet olabilir dediğim insanlar var. Ama tabii derece aldıktan sonra yarışmada olabildiğince katlayarak ve öğrenerek gidiyorsunuz. Aslında en büyük kriter bu. Yarışmada derece aldıktan sonra daha fazla ne yapabilirim?
Öncelikle bu bir uzun süreç. Arkadaşlarımız bir yıl, 2 yıl, belki 3 yıldır bu yarışmaya hazırlanıyorlar. Zorlu bir süreç. Emek isteyen bir iş. Kolay değil yani. Önemli olan sadece vücut da değil. Podyumda kendini ne kadar gösterebildiğin, ne kadar iyi kıyafet taşıdığın, bunlar da önemli etkenler. Bakalım hayırlısı olsun herkes için.
Boy, vücut tabii ki de podyumda çok önemli. Ama bunun yanında okuduğumuz okullar ve insanlarımız da çok önemli.
Erkekler için kesinlikle boy, vücut, duruş, yürüyüş ve bakış bence. Bu kadar.
Evet, bakış bence de çok önemli. Arkadaşlarımın dediklerinin üzerine ekstra olarak da benim için bir elbiseyi taşıması, kıyafet taşıması çok önemli.
Katılan herkes bence birinci. Burada olmaktan gurur duyuyorum. Jüri olmaktan da gurur duyuyorum. Jüri olarak kriterlerim diğer geçmiş zamanlarda birinci olan ve dereceye giren arkadaşlara layık arkadaşlar seçmek. Çok çalışmalılar. Çok çalışıyoruz. Hala çalışıyoruz. Bitmiyor. Eğitim bitmiyor. Sanatla iç içe olmalılar.
Kadın ve erkek modelleri gördüm. Çok çok iddialılar. Jürinin gerçekten çok zorlanacağı bir yarışma diyebilirim. Hepsi birbirinden iddialı. Hak edenin kazanacağına inanıyorum. Hak eden kazansın.
Best Model 3 kuşaktır sizin de söylediğiniz gibi devam eden ve her sene en iyi modellerin, mankenlerin seçildiği çok önemli bir yarışma. Ve bu yarışmanın en büyük özelliği tabii ki modellik yarışması, mankenlik yarışması. Bu bir güzellik yarışması olmadığı için dikkat edilmesi gereken en önemli şey o kişinin yürüyüşü ve özellikle bir kıyafeti giydiği zaman üzerinde nasıl duracağına bakılıyor. Ve tabii ki Erkan Özerman farkı var burada. Best Model gecesi özellikle bu pandemi günlerinde hepimizin evlerine sımsıcak bir hava sokacak gibi görünüyor. Bugün hepimiz buna şahit olacağız.
Şöyle belirteyim, 3 kuşaktır Erkan Bey zaten Türk model sektörüne çok büyük değerler katmış nadide bir insan. Ve bugün de çok farklı insanlarla tekrar bizi karşılaştıracağını yürekten eminim.
Erkan Bey insanların umutlarını kaybetmemesini istedi. Bir sürü her ilden başvuru var ve dünya kadar çocuk bir umutla buraya gelip kendi kaderlerini arıyorlar. O yüzden her şeye rağmen bu gece küçük bir şeyle birlikte bunun burada yapılması hem umut verici hem de çok güzel.
Bütün pandemi koşturması ve bunaltısı arasında bu yıl küçük bir prodüksiyon da olsa gençler için bu geceye organizasyonu yapabilmiş olduğumuzdan mutluyuz. 34. yılımızı kutluyoruz ve her yıl olduğu gibi Türkiye'nin en iyi mankenini seçiyoruz bu akşam.
Diyorum ki bugün çok güzel genç kızlarımız, çok güzel beyefendi erkeklerimiz var. Onlardan birini seçeceğiz, her ikisinden, her iki gruptan birini ve bu açıdan önemli çünkü Türkiye'de modellik mesleği çok önemli. Biliyorsunuz artık markalar yaratan bir ülkeyiz. O yüzden biraz ara verilmiş olsa bile moda etkinliklerine yarışmaların devam etmesi ve bir sonraki sezonlara, gelecek yıllara yeni model adaylarının bu yarışmada seçilmesi çok önem taşıyor benim için. Ben de jüride olmaktan dolayı bu açıdan çok gurur duymaktayım.
Valla 3-4 senedir hep katılıyorum. Son derece kaliteli, güzel. İnşallah hepsi birden başarılı olur. Üzülüyorum kazanamayanlara. Ben biraz fazla duygusalım. <laughs> Bu sene de gayet güzel düzenlenmiş. Gayet güzel bir yerde ve mekanda. Hepsine başarılar diliyorum.
Şimdi Best Model'da ben 13 yıldır jürilik yapıyorum. Gerçekten hem Best Model of Turkey hem Best Model of the World'de 13 yıldır jürilik yapmakta gerçekten onur ve gurur duyduğum bir olay benim için. Ve biz de bu yarışmada zaten gerçekten modelleri seçiyoruz. Model olabilecek insanları seçiyoruz. Şu ana kadar da benim olduğum en azından 13 yıldır yaptığım jürilikte de gerçekten en iyiler, en başarılılar kazandı. Şu anda yaklaşık 180 kişi Türkiye'de hem oyuncular hem modeller, belki de daha fazla benim bildiğim, tam bilmiyorum ama 180 üzerinde olması lazım. Türkiye'de hem jön, hem başrol oyuncuları, hem başrol kadın oyuncuları, hem de Türkiye'nin bütün modelleri Best Model'den çıktı. Bunun için de ben Erkan Özerman'ı gerçekten kutluyorum ve tebrik ediyorum. Ve 13 yıldır da böyle büyük bir organizasyonda jüri üyesi olduğum için kendime de gurur ve onur duyuyorum.
Ya şu anda onların heyecanını hissediyorum. Güzel bir heyecan. Jüride olmak da çok güzel. Her şeyin hayırlısını olmasını diliyorum. Yani biraz özgüven, biraz cesaret. Yani bunlardan kaynaklı bir şey aslında biraz da. Ya şöyle ki derece aldıktan sonra özellikle koşturmaları gerekiyor. Tek başına oturduğun yerden hiçbir şey olmuyor. Biraz daha koşturmaları, çevrelerini geliştirmeleri ve fiziklerine, sağlıklı hayatlarına, yaşamlarına dikkat etmeleri gerekiyor.
Güzellik göze hoş gelen demek. Hem yüz hem vücut açısından hem de hareketler açısından, doğallık açısından göze hoş gelen kimse ona oyumuzu vereceğiz ve onu destekleyeceğiz. Bizim ruhumuza hitap eden ya da ruhumuzda bir iz bırakan ya da hatırımızda kalan kişi bence en güzel kadın ve en güzel erkek olacak diye düşünüyorum.
Best Model Kurucu Başkanı Sayın Erkan Özerman'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ve tabii bir sürprizimiz var ona ve onun hiçbir şekilde haberi yok. Acaba nasıl bir sürpriz bu? Merak ediyorum.
Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Çok üzülüyorum. Ben de 41 yaşımı sizlerle kutluyorum. İnanın çok zor. Çünkü geceleri saymıyorum.
Klas Magazin bizim için en en kıymetli dergilerden biri.
Her zaman. Her zaman.
Hele sevgili Muammer bizim için ayrı özelsin.
Hem arkadaşımız hem dostumuz hem de Best Model'de gerçekten yıllardır yeri asla doldurulamayacak bir insan.
Kesinlikle.
Bir daha Muammer Kapucuoğlu için büyük bir alkış rica ediyorum.
Evet, az önce.
Bu sensiz sokaklara yağmur yağar, su yağar. Saklayamam sevgimi ne Allah'tan ne kuldan. Bu sensiz sokaklara yağmur yağar, su yağar. Saklayamam.
Bu arkadaşların hepsi çok emek verdiler. Onun için elimden gelse 100 kişilik onları alkışlarım. Akdeniz'i temsil etmiş olan Ecem Karakuş, 19. Erkek Seyit Emir İnce.
Teşekkürler ederim. Efendim, Best Akdeniz 19 numara ile bayanlarda Ecem Karakuş, 23 numara ile Seyit Emir İnce.
Best Marmara. Best Marmara, Maysa Batirova ve Kutay Örki.
Best Marmara, Maysa Batirova, Kutay Öfke.
Best Ege, Simge Danışman Osman Altıntaş.
Bakın bu ödülü alanlar neticedir ki neticede Zehra Sude Çetin, Mert Kılıç.
Best Karadeniz, 6 numara Zehra Sude Çetin, 13 numara Mert Kılıç.
Best Güneydoğu Anadolu, Selin Saraçoğlu, Onur Göğebakan.
Best Güneydoğu
Best Doğu Anadolu, Şeyma Karakuş, Emre
Nur Taner, 14 numara Ertuğrul Gönüllü.
Best Europe. Hanım temsilcisi yoktu. Kızımız gelmedi, kızlarımız Avrupa'dan. Ama delikanlılar geldiler. Gökay'ın
Ve bu mansiyon ödülleri ana ödülleri hiçbir şekilde etkilemiyor arkadaşlar.
bu ödülleri alanlar ana ödülü. Sıra geldi. Best Face. En güzel yüz. En güzel yüzlü manken.
Evet. Hakikaten yüzleri çok güzel. Bunların sinema şansı olabilir, dizi şansı da olabilir. Güzeller. Best Dress'te sıra. Bunlar kurdele almadan da yürüyorlar. Şimdiki ödül dostluk ödülü. Bu yarışmaya katılan gençler istikbal vadeden. Bunun dünyadaki adı da Promising. Best Promising. En önemli mansiyonu. Yürüyebilirsiniz hep beraber. Hep beraber yürüyebilirsiniz. Sizin mesleğiniz mankenlikti. <laughs> Çocukların yanına geçin lütfen. Yekta geri dönün. Yekta geri dönün. 15 yaşında birisini biz best model seçmemiştik. Melisa İmrak.
Best Model Türkiye 2020 Melisa İmrak.
15 yaşında bir best model seçtiniz. Teşekkür ederim. Yürü bakalım.
Tek başına.
Ve aynı zamanda Best Promising. Gelecek vadeden.
Biz onu gelecek vadeden olarak seçtik. Siz onu Best Model Türkiye olarak seçtiniz. Dilerim 15 yaşında olduğuna göre bir 15 sene bu meslekte kalın. 30'una kadar çalışır inşallah. Yürü bakalım. Oğuzhan Bolat.
Best Model Türkiye 2020. Oğuzhan Balat. Oğuzhan Bolat.
Ve 2020 Best Modelleri alkışlarınızla.
Zaten en büyük hayalimdi bu işe başlarken. Beklentim düşüktü çünkü yani birincilik beklemiyordum ama çok mutlu oldum. Her zaman bu anı bekliyordum. Uzun zaman uğraştık, çabaladık. Yani emek verdik. Erkan Bey'e de çok teşekkür ederim, Best Model ekibine. Bize bu şansı verdikleri için.
Açıkçası ben beklemiyordum çünkü kendimi bunun için çok küçük görüyordum. Gerçekten Best Model'ın ekibine de çok teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum birinci olmayı. Dereceye girmeyi falan hayal ediyordum falan. Yani gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum şu an. Elim ayağıma dolanıyor.
Zaten oyunculuk dersleri alıyorum. Hedefim oyunculuk. Best Model'den çıktı zaten en iyi oyuncular her zaman. O yüzden oyunculuk hedefim.
Ben de her zaman 5 yaşından beri oyuncu olmak istemişimdir. Oyunculuk ve yanında modellik yapmak istiyorum.
Gerçekten çok mutluyuz. Özellikle çok hak ettiğimizi düşünüyoruz. Çok uğraştık. Biz çok emek sarf ettik ve sonunda hak ettiğimizi aldığımızı düşünüyoruz.
Evet, çok bir yıl boyunca hazırlandık yarışmaya. Çok güzel bir his, güzel bir duygu.
Çok heyecan verici geçti yarışma. Yani bütün gün boyunca sonucu ne olacak diye arkadaşlarımızla konuşuyorduk. Provalarımız çok yoğun sürdü ama güzel geçti. Hatasız hepimiz başarıyla bitirdik ve herkesi tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Benim için de çok heyecanlıydı yarışma. Ama derece alacağımı bekliyordum. Yani çok da sevindim. Best Model çok önemli bir yarışma. Ve çok mutluyum ikinciliği aldığım için.